Vur patlasın.
Aman vermiyor.
Gök gürültüsünü kimin davulları uyandırdı? Cennetin davulları çalınıyor ve Tiresus Dağı'nda yankılanıyor. Toprağa geri dön. Gökler yalvarışıma gök gürültüsüyle cevap veriyor. Binlerce yıldır yükselip alçalan bir ses. Bu dünya dilek ve dualarımızla inşa edildi. Anla, asırlar. Sana miras kalanlara sahip çık. Kendine yer edinmenin tek yolu budur. Bu dünyada senin gibi baş belalarına yer yok. Tarih ancak sürekli tekrarla hatırlanabilir.
Efsanevi.
Vur patlasın.
Durmak bilmez.
Her canlının ebedi bir ruhu vardır. Aslında çiçek açabilen bir geyik var.
Aman vermiyor. Durmak bilmez.
Bir resimden doğdum. <laughs> Kalbimin peşinden gidiyorum. Ha, geyik mi? Geyik falan görmedim ben. En güzel görünümlü insanlar hep bulutlardan geliyor. Ben hariç. Dün gece Hilal Gölü'nü içtim. Orman kırmızı, tepeler yemyeşil. Peki sence geyik ne renk? Dinle. Kumlar şarkı söylüyor.
<laughs> Başka zaman yine oynayalım. <laughs> Başka zaman yine oynayalım. Bulutlara uzanan yolu göstereyim mi? <laughs> Beni bekliyordun değil mi?
Sınır tanımıyor. Bir düşman katledildi.